İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle başarılı oyuncumuz Demet Özdemir'in muhteşem fotolarıyla karşınızdayız. Özel ve iş hayatından, set hayatından en güzel karelerimizi sizler için toparladık ve yepyeni bir video halinde sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonuna basmayı ve güzel paylaşımlarımızı anında izlemeyi unutmayın. Yeni görüntülerimizin devamı için hoşça kalın, kanalımızı izlemede kalın.